<laughs> Tamam geliyorum lan, geliyorum. Bak oğlum bak. Seni lavda yakacağım lan. Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Deniz'le biraz çalıştık, hayvanları falan çiftleştirdik ve bu odayı gördüğünüz gibi dizayn ettik. Artık yatak odamız burası ve buraya da artık enchant table'ımızı koyma zamanı geldi. Deniz koyar mısın onu güzelce?
O zaman ben koyuyorum.
Kitaplıkları da koymaya başla.
Çekil oradan.
Dur bir an laga girmiş gibi bir hızlı hızlı koydum. Arkadaşlar hazır yapmışken bunu yapalım dedik. Birkaç hayvanı öldürdük ettik. Ve şu an bunu tamamlamış olduk. Tabii şu an eksiklerimiz var.
Zaten on numara.
Bölüm sonunda onları da tamamlamış olacağız. Hani her şeyi bir anda yapamadık ama şuraya üç tane şeyi artık kitaplığı artık koyacağız. Onun harici arkadaşlar burası dış kısma geçelim. Dış kısmı biraz yaptık. Yani hayvanlar orada fazlalaştı. Bu arada arada atmalar oluyor. Daha yeni açıldığı için. Arkadaşlar şöyle ineklerimizi gördüğünüz üzere fazlası ineğimiz birikti burada. Koyunlarımız da keza öyle ama tabii inek kadar değil. Burada bir creeper patladı. <laughs> Bir fark başa sardı. Ama gayet hoş. Şu anlık bunlar sıkıntısız tamamlandı. Şimdi arkadaşlar biz Deniz'le bölüm arası biraz gezdik. Etrafımızda ne var ne yok. Hani böyle baktık ettik. Ve güzel şeyler bulduk açıkçası. Ve keşke Allah'tan başka bir şey isteseydim dercesine bir şey bulduk arkadaşlar. Tabii ondan önce bir portal bulduk. Portala gideceğiz. Portaldan sonra orayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu istikamette bir portalımız var. O portalda bazı şeyler var ve acaba dedik biz o portaldan girersek tüf yerine daha böyle güzel bir biyomla mı çıkarız? Hani biyom değil, hani çok fazla uzaklaşamayacağız, onun farkındayız ama en azından güzel bir bölgede mi çıkacağız onu görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki portalın içinden hiçbir şey almadık. Sizle birlikte görün istedik. Domuz bizden önce gelmiş. Dez bu arada altınları al istersen, buradan altınlar kalmasın.
Alayım.
Şöyle bir portal var arkadaşlar. Hemen. Oo bak burada iki tane şey varmış. Altın ayakkabı aldım. Bunları aldım. Güzel, biraz da verimliymiş. O daha iyi oldu bizim için. Şimdi arkadaşlar portalı tamamlayabiliyoruz. Hatta bir tamamlayıp girip bakalım. Deniz. Sağ ol, giremeyeceğiz sayende.
Niye?
Blok koydum yere sıçradın, elimdeki gitti.
Bir çık geliyor bir
<laughs> Bir süre sonra gelecek muhtemelen ama tam yerini tutturdum. Gel senin ben. <laughs>
Şu köşeleri kırayım ben.
Derede. Aha geldi, tamam. Yak şimdi.
Biliyorum çakma daha yeni bıraktım.
Ciddi misin? Neyse şunu da yakalım mı?
Set odun koyayım. Ha, o da odun.
Şimdi geçelim. Geldik.
Aa, daha fazla tüf.
<laughs> Vallahi daha fazla.
Kardeş hani senin daha güzel bir yerde olman falan gerekiyordu.
Boş ver, gel gel geri git.
Neyse ya, <laughs> çıkarız bir ara. Neyse arkadaşlar diğer yere geçelim. Geçtik. Şimdi arkadaşlar sıradaki yere geçelim. Burası artık böyle kalsın. Yani olmadı burayı kullanacağız bir türlü ama şu anlık gerek yok. Hemen şöyle bir devam edelim. Bu istikametten bizim evimize doğru yakın bir bölüm var arkadaşlar. Orada iki tane çok güzel arkadaş bulduk. Şimdi durun şunları da bir alayım da lazım olur. Kar biyomuna fazla gitmemiştik. Zaten orada öldük ettik demiştik ama sonradan bir şey fark ettik ki biraz ilerlediğimizde başka bir güzel şey var arkadaşlar. Şey diyorum ama şu an gö- söylemek istemiyorum. İlle görün istiyorum. Deniz arkamda mısın?
He.
He.
Yolu ben de bilmiyorum.
Şu. Ve arkadaşlar işte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi burada ne bulduk? İşin ilginç kısmı o. Şurayı biliyorsunuz arkadaşlar. Genelde kazılan yer. Deniz bir dakika ben ineyim de. Şimdi buradan ineceğiz. Şöyle bir yememi diyeyim. Ve ta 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 tam. Bir köylü var arkadaşlar. Burada bir zayıflık iksiri. Burada bir golden apple arkadaşlar. Mükemmel. Deniz bu chest'i alır mısın bu arada? Şu arkandakileri de almanı isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz buraya şu köylüyü bir düzeltelim. Bunu bir düzeltelim arkadaşlar. İki köylümüz olsun ve bunları burada üretelim.
Abi.
Efendim.
Buranın çıktığı yere baksana.
Sen niye kazdın ki burayı?
Duvarları da alayım dedim.
Duvarları koy. Buraya arkadaşlar.
Geri koyamayacağım çünkü silverfish duvarıydı.
Tamam.
İkisi düştü.
Ya arkadaşlar buradan devam ettiririz dedik, böyle bina bina aralarında hani sadece köylülerin olacağı bir yer yaparız dedik. Ama şu an görüyoruz ki yani böyle bir şey biraz zor. Biz bu köyleri taşıyacağız muhtemelen. O daha mantıklı gelmeye başladı. Ne yapıyorsun? <laughs>
Eğleniyor.
Arkadaşlar dedim ki işte bu köyleri buradan taşıyacağız. Ama benim fikrimce bence en başta burada üretelim bunları. Bunları ürettikten sonra taşımaya başlayacağız. Bunu da göstereceğiz videolarda ama bu başka videonun konusu olabilir. Şimdi son yere geçeceğiz.
Son yere.
Arkadaşlar inanmayacaksınız. Keşke videoda olsaydım. Keşke ama keşke. Al işte.
Evet.
Ama değildik arkadaşlar. Deniz şöyle bir şey yaptı. Bir yere doğru yürümeye başladı. Sonra dedi ki tam şu yanda abi köy hissediyorum dedi ve o bir anda o yana döndü ve koşmaya başladı. Sonra bir baktık harbi köy var. <laughs> Çocuk gerçekten hissetmiş. Ve şimdi o köye doğru geçeceğiz. Yönünü göstereceğim. Biraz oradan buraya gitmek oldu ama aynen bir uyuyalım sonra yola çıkalım.
Bir uyuyak da.
Evet arkadaşlar uyuduk uyandık hemen gidiyoruz. Deniz şuradan neredesin? Ha.
Bizim köyün arka, yani burasının arkası bile şey. Bu arada bir dakika Deniz. Deniz dur, kö-, köpek kaçma köpek. Aa sevdi lan beni. Aa şey beslemiş oldum. Et verdim. Neyse ya. Başka kemik bulunca artık. Şimdi geçelim. Köyümüze bakalım. Bu istikametten düz yürüyeceğiz. Anladığım kadarıyla bir müddet yürüyeceğiz değil mi Deniz?
Evet, sonra sola döneceğiz. Buradan da umarım. Yani. Yanlış hatırlamıyorum.
Bu arada arkadaşlar Deniz evet köyü buldu ama ben yanında gitmedim. Deniz'in ekranından gördüğüm bir şey bu. Ve hiçbir şey almadık. Hiçbir şeyin yerini değiştirmedik. Bunu da söyleyelim. Ee, şöyle bir şey var. Biz bu bölüm ya köylüleri orada köylü üreteceğiz ya buradaki köyleri taşıyacağız gibi bir sistem yapacaktık. Ama muhtemelen oradaki iki köylüyü bu bölüm alırız. Bir odaya koyarız.
Köyün koordinatlarını almam lazım.
O odada artık üretiriz. Bence de köy koordinatlarını al.
Ben bir köyü arayayım burada.
<laughs> Köyün yerini mi kaybettin?
Seni çağırırım sonra. <laughs>
Köyün yerini mi kaybettin? Mükemmel detaysın.
Yo yo burada burada.
<laughs> Yok canım ya. Abi köyü çal.
Tamam, şu tarafta olması lazım ya.
Abi köyü çalmışlar. <laughs>
<laughs> Ya dün buradaydı.
Başka save dosyasından falan mı gösterdiniz?
Yo yo burada burada gel.
<laughs> Geliyorum. Evet. Evin bir tanesinin çatısını görmüş olduk arkadaşlar.
Köyü çalmıştı.
Vallahi köyü çalmışlar ya Deniz. Sen böyle sahiplendin niye çalmışlar ha?
Evet. Ben sizi çalıyor.
Küçük bir bölünmeden sonra hemen geldik. Köye arkadaşlar şuradan başlayalım. Küçük bir ev var. Deniz saman balyalarını toplayacak bu arada. Öyle çok hani bunlara bırakmayalım. Bunlar kullanmayı bilmiyor. Çökmüş gibi yere koymuşlar bir de. Şimdi buralar falan zaten biliyorsunuz. İçinde bir şey yok. Deniz havuçları falan topla bu arada.
Hı hı. İnek vurdum, onları kestim.
<laughs> Bu şey işini, deri işini halledeyim mi diyor.
Evet.
Tamam, buraları hallettik. Tamam, bunu da hallettik. Bunu da halledelim. Bu arada şu köylülerin işlerini de çalayım mı ya?
Bence yaparız onları ya. Önemli olanlar çalarsın. Gidip saman
Tamam şey var. Sen samanları alacaksın değil mi?
alacağım alacağım.
Ha kedi. Gel lan buraya. Kaçtı.
Evlere ben hiç bakmıyorum. Samanları alıp şey ediyorum. Evlere bakarsınız.
Tamam. Açıkçası bir şey söyleyeyim mi? Evlerde hiçbir şey yok ama hiçbir şey. Ya gerçi dur lan, arkaya doğru bayağı uzuyormuş köy.
Arkaya uzuyor uzuyor.
Az daha yürüyerek buraya taşınırmış. <laughs> Ben gene aynı şekil buğdayları vesaireyi alıyorum. Köylü kardeş kusura bakmayın değil mi? Üf, sana vuruyordum az daha var ya, Iron Golem beni parçalardı. Çocuk falan da yapmış bunlar ya. Bu arada acayip tarla var heriflerde.
Maden fırını var, ben onu çaldım.
Maden fırını mı? Çal çal onu çal, onu uğraşmayalım. Burada bir tane çam var, ben de onu çalacağım. Çok ironik oldu. Şuraları falan indirelim. Patates ve şeylerle arkadaşlar bir farm yapacağız. Hani tamam patates ektiğimiz yer falan olacak. Ama asıl yapmak istediğimiz bir şey var. O da bir farm. Yani direkt yiyecekleri falan hani görüntüde bir olsun. Ama görüntü harici bir de aynı zamanda kullanabileceğimiz yer olsun derken bir yere düşüyordum. Yani hızlı yetişsinler. Anlatabileceğim o, o kadar. Şimdi burada ne var? Ben adet, alet geliştirici buldum. Onu da çalıyorum.
Al.
Köylülere sor bakayım helal ediyorlar.
Et mesela be, sıkıntı yok ya. Keseriz.
Keser. Adam, adam biçiyor ya. Şimdi. Bu arada bunun altında bir şey var sanki. Şu ne? Ha, clay olduğu içinmiş. Şöyle bunları alalım güzelce. Baya güzel sömürdük burayı. Bu benim açtım değil mi? Aa yo, değilmiş. Evet, şurada inekler var, ben de onları harcayacağım.
Hemen de Iron Golem'i harcıyorum.
Harcama abi onu.
<laughs>
Hı?
Çok çok geç.
Harcadın mı cidden? Oğlum adamları korusaydı bari be. İnşallah biz uzaktayken çanklar yüklenmez de.
Tekrar çıkar tekrar.
Oy.
Ben de inek gördüm. Çanklar yüklense de sıkıntı olmazsa zaten
Oğlum bu nasıl köy lan? Suya bak. Adamlar tarlayı nereye yapmışsınız bak. Su akmıyor. Hani fizik? Bakın arkadaşlar size bir büyü yapacağım. Üf.
şey.
Mükemmel. Gördün değil mi?
Hmm.
Bunu dünyada başka kimse yapamaz. Bak köylü de yüzüyor. Bir ben bir köylü. Lafımı geri aldım. <laughs> Kral be.
Bu evde, ay bu köyde çok uğraşmayız herhalde ya. Zaten iki tane köylü bulduk ya, onları üretir üretir dururuz.
Ya muhtemelen buradan bir şey almayız. Ama tabii buradan birkaç tane köylü olmadı şey yapacağız. Hapsedeceğiz. Keşke balık olsaydı üzerimize. Şu kedi götürdük. Creeper sokmazdık evimizin etrafına. Of of. Şöyle biraz da inek harcayalım.
Ben bir tane eleman buldum. Okçu.
Hmm.
Çubukla şey falan satıyor. Ben onu kilitledim.
Tamam. Bu arada amma köpek varmış burada ya. Köpek almak istersek buradan alalım.
Ladin şeyi ya biyomu. Bizim orada da var çok fazla köpek.
Hmm.
Arkalara doğru.
Arkalara doğru var işte. Burada mı çok fazla gördüm ama. Görsen benim gördüklerimi anlardın. Bir yerde yedi tane sekiz tane köpek görmedim hiç aynı yerde.
Sürü işte, kurt sürüsü.
Ve tilki sürüsü var. Kapışacaklar herhalde, adam topluyorlar.
Benim iki tane zümrütüm oldu.
Şeyle mi?
E, okçuyla takas et.
Hmm, anladım.
Ben biraz ilerliyorum böyle ama geri geleceğim. Şöyle buralarda neler varmış onları görmüş olalım.
Pek bir şey yok. Ben şeye gidiyorum, eve doğru gidiyorum.
İzleyiciler de. Tamam git, ben de geliyorum hadi. Uçan ada var lan.
Pişmiş balık yiyorlar mı?
Hayır sanmıyorum. Uçan ada var. Bir ara uçan ada yapalım. Buralara ne olmuş ya? Öyle bir biyomda ca-, şey yapmışız ki bak ağaç yok Deniz, ağacın gövdesi falan yok. Her şey birbirine girmiş. Acaba oyun ucuna doğru yaklaşık mı? <laughs> Şey yaptık. Deniz bak.
<laughs>
Yani normalde bunlar oluyor arkadaşlar ama hani bu kadar olmuyor.
Bir ara şey vardı. Entity üç yüz üç.
<laughs> Aynen öyle.
Herobrine hikayesi var.
Şey, Entity, Entity meselesine dönmüş.
Entity'de miydi ağaçların yo, e, olmaması yoksa şeyde miydi? Herobrine'da mıydı?
Şey Herobrine'deydi. Ağaç olmaması. Ama şey bozukluklar Entity'deydi. Bu arada ben inşallah yolu karıştırmam ama düz geliyorum artık. Sana doğru gelirim. Arkadaşlar o zaman ben eve varınca videoyu devam ettireyim. Eve geldim arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle bir koyalım.
Ağacın sandığı nerede oluyor?
Denizde ekeceğiz edeceğiz ama şu anlık. Burada kalsınlar. Gerçi ekmeği ne bırakıyorum ekmek. Gel. Aa, eğitim de varmış. Fark etmemişim. Şimdi ham maddelere şöyle koyalım. Altınları koyalım. Altınları çevirip buraya koy ha. Unutma onu.
Öyle yaptım zaten.
Tamam. Deniz al şunları. Sana atayım. Şimdi arkadaşlar şuraya.
Abi şunları ne yapayım ben?
Heh efendim.
Şunları.
Fırınları mı? Onları da buraya koyacağım. Bakayım şey. Heh, şuraya koyacağız bak. Yer var. Şimdi yiyecek mi yiyecek. Tamam. Bu arada bal kabağı toplamıştım ben. Onlar hala elimde kalmış.
Çanı üzerine attım.
Sen de mi çan almış?
Evet.
Şöyle koyayım mı lan çanı? Dur. Bu arada arkadaşlar Deniz bunlardan öldürükçe buraya getiriyor. Süt içtiği için de kimse bize musallat olmuyor.
Zaten köylü de yok. Her türlü musallat olmuyorlar. Simyacı şeyini nereye koyayım?
Bunu buraya bir yere koysam mı dedim de yok olmayacakmış. Ne?
Ee, simyacı şeyini nereye koyayım?
Hangisi mi acaba bakayım?
Al şunu at.
Ha onu mu? Onu ver. Çanın birini buraya koyayım böyle güzel dursun. Bu ne lan kaktüs? Ya kaktüsü de ortaya koymazsın ya. Ya bırak kırıl kırıcım onu. Şimdi halı var bir de elimde. Onu tam şöyle es yere koy, yerine koy.
Havuç attım üzerine, havucu ekersin. Yerime mi? Yerim var.
Ya oğlum şurada yiyecek yeri var bak.
Biliyorum da ekersin diye attım.
Diğerlerini de oraya koydum ya. Sonra onlar.
Gece olmuş bir uyusak.
Uyuyalım hadi.
Şimdi şurayı tamamlayalım bu arada. Deri falan hazır elimizde muhtemelen.
Yok değil. Beş deri var.
Tamam o zaman.
Dört tane daha lazım.
Aa, bu arada ben kaktüsü orada bıraktım ya. Şu kaktüsü alayım da içine koyayım bari. Hoş duruyor. Ee, bunu da bir tane iksir tezgahını şey için kullanırız. Köylü için kullanırız da şu anlık şurada kalsın. Şimdi hmm, yapacağımız şeye geçelim. Köylüleri buraya getirmemiz lazım. Bu arada diğer köylü değişmiş mi ona da bakmam lazım. Hemen arkadaşlar oraya geçiyorum. Videoyu devam ettireceğim. Geldik arkadaşlar ama şu arkadaşlar da beni gördü. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu an işte buradan çıkarmayacağım şu an köylülere. Of. Şu an bizim spawner yerine burası yakın mı uzak mı onu düşünüyoruz. Bu hala şey yapıyor. Acaba çok uzaklaştık diye mi?
Büyük ihtimalle şank yüklenmemiş.
Hmm, çanklardan olabilir.
Sen biraz bekle orada.
Şu arkadaşımıza da bir meslek falan veririz muhtemelen. Buranın yukarısında bir şey yok değil mi? Şöyle yapsam şurayı merak ettim çünkü. Tamam yokmuş. Acaba yukarıda başka bir şey var mı diye merak ettim. Arkadaşlar bu düzelince devam ettireceğim video bu arada. Şu anlık beklemeyelim boşuna. Evet arkadaşlar, zombi doktoru özelliğimizi de aldık. Şu an mesleğe gitti çünkü bizim buradaki şey de gitti arkadaşlar. Zaten çoğu böyle çevirdiğimizde normal çevriliyor. Şu an iki tane köylümüz var. Şu an denizde biz bunları taşımayı düşünüyoruz. Ama taşımadan önce biz buraya bir alan yaratacağız. Denizde biraz zaman yatak getirecek ve bunlara çiftleşebilecekleri bir alan tanıyacağız. Deniz yatak getirebileceksin değil mi?
Ee, sen ev oralardaydım ama. Etrafta koyun varsa kesip getireyim.
Nerede? Eve yakın değil misin?
Yukarıda bir yatak var ya.
Onu alacağım zaten.
Bir tane yatak değil mi?
Aha. Bu arada bir tane de şey getir.
Tamam bekle.
Ee, kapı getir.
Tamam yaparız kapıyı.
Buraya bir şey düşmesin. Açık maçık bırakırız. Bir şey olur. Şimdi. Arkadaşlar bunları üretmeye çalışacağız. O yüzden belli başlı yataklar koyacağız bazı yerlere. Bu arada burada bir şey yok değil mi?
Orada mı üretip götüreceğiz yoksa onları getirip farklı yerde mi?
Şu anlık burada üretelim. Bu aşağısı bayağı şeymiş Deniz bu arada dediğin gibi.
Ama şey diyeceğim, orayı da eğer üretirsek ee, çanklar çok uzakta olduğu için şey olmazsa peki?
Hı. Şu ya işte, e, video sonun hani mesela video bittikten sonra bir ara A F K kalıp yapacağız zaten.
Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Deniz sen de dinle. Biz bu köylüleri burada bıraktığımızda eğer ikisini yukarı taşımaya çalışırsak ve herhangi bir soruna karşılaşıp birinin veya yani birinin bile ölmesi şu an bizim işimizi mahveder. O yüzden burada ürettikten sonra üreyenlerden mesela üç tane oldular, bir tanesini alıp götürmeyi deneyeceğiz. Yani sistem buna dönecek. O yüzden şu anlık daha mantıklı.
Mahvolmazsa köy de var ya diğer taraf.
Ne?
Diğer tarafta köy de var ya.
Ya mahvolmaz ama işimizi zorlaştırır. Köy uzak kaçıyor biraz. O yüzden bence şu an bunu yapmak en mantıklısı. Sen getirebilecek misin ya da yatakları alıp gelelim mi?
Ee, senin yanında üstündeyim ben zaten. Etrafta koyun arıyorum.
Ha tamam o zaman ben de seninle geliyorum.
Ha bu arada direkt o burada.
Arkadaşlar çıktım ve Deniz de şöyle bir şey dedi. Burada bir nether portalı varmış. Evet var.
Biz bunu nasıl görmemiştik ya?
Ne bileyim ben geçen geldiğimizde de görmedim. <laughs> Ve arkamı dönünce sen mi yapıyorsun lan? Doğru söyle.
Hmm, tamir büyüsü var. Tamir büyüsünü çıkartabiliyor muyduk şeyden, yani büyüyle?
Kitabın birini alabiliyorduk galiba ya.
Alabiliyoruz. Ne?
Kitabın bir kitaba doğru alabiliyorduk hatırladığım kadarıyla. Yani yanlış hatırlamıyorsam.
Var mı? Aa, bir dakika, bende elmas kazma var. Şurayı kırayım, oraya koyayım.
Tamam kır. Ben o zaman yatakları alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Yani yünleri aldım. Daha doğrusu ipleri aldım. İplerden yün yaptım. Şöyle aşağı doğru inelim. Hatta dur ya şurada craft... Ha gerçi bu denizde tahta var. Şu altımı koymuş bir de. Kral be. Şimdi. Dur Deniz dur. Şöyle alalım. Buraya yatakları koyuyorum. Deniz oradan çeksene. Diğer köylü niye gelmiyor lan?
Küstüm.
Halıyla sıkıştırmışız. Gelmez tabi.
Gel biz de uyuyak geceyi.
Uf.
Sen ölüyormuş ve bütün seri bitiyormuş değil mi? Evi bulamıyoruz bir daha.
Öyle. <laughs> Abi burada bulursun da. Kırmızı halıları da aldım. Şimdi bunları arkadaşlar yiyecek getireceğiz. Yiyeceklerle daha çok üreteceğiz. Hemen hop. Hop yiyecek diyelim.
Yarısı çoğu adamı.
Evet arkadaşlar. Ben tam güzel bir action yapayım diyecektim. Deniz ekmekleri havadan atınca kaptılar. <laughs> Benden önce kaptılar valla. Of.
Direkt çıkartmıyor bu kadar hızlı.
Çıkabilir. Dikkatlerini dağıtma, biraz uzak dur. Köşeye geç. Heh çıktı. Evet arkadaşlar ilk kazanımız. Mükemmel. Ne yapıyorsun lan çocuğum dövüyor.
Adam olsun şimdi.
<laughs>
Bırak.
Bak artistlik yap.
Adam sen Nether'a gel.
<laughs> Tamam geliyorum lan geliyorum. Bak oğlum bak. Seni lavda yakacağım lan. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölüm muhtemelen düzenekle ya köyleri taşırız ya da al işte. Tarım işini yaparız seni. Tamam oğlum bas git bak.
Ah be, düşüremedim.
Bunu yapacağını bilmiyor muydum ben sence?
Düşüremedim.
<laughs> Adios.
Oo, daha fazla tüy.
Deniz arkana bak, Deniz arkana bak. <laughs> Arkana bak. İşte Deniz bizim portal burada. Üf, amma ilerlemişiz lan.
Ben gittim.
Aa Deniz bir dakika. Köylüleri buradan taşıyabiliriz.
Olabilir aslında.
Evet arkadaşlar, artık yolumuzu bulduk. Köyleri taşımak istediğimiz zaman şuraya yer yapacağız. Şuradan muhtemelen üstü kapalı bir yer yaparız. Hani içine falan şey yapamayacakları şekilde.
Tünel kazarız. Tünel yaparız.
Aynen tünel tarzı bir yer yaparız. Öyle köyleri taşırız.
Metro yaparız oraya.
Aynen öyle metro yapacağız. Oğlum burada bayağı lav varmış ya. Neyse geliyorum ben, geliyorum.
Çok fazla cobblestone'lar.
Çıktık çıktık, mükemmel. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Adam olacak. Baltayı vurdum mu kafana? Aklın şaşar. Neyse. Şimdi cime. Bu kadar arkadaşlar, bence action yeter. Bu bölüm bence burada bitirelim. Gel Deniz yanıma. Bence arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşelim. Bir sonraki bölüm arkadaşlar köylülerle daha çok işimiz olacak ve bir tarım alanı yapmakla olacak. Bizim orayı biraz daha güzelleştirip değiştireceğiz. <laughs> Böyle daha iyi. <laughs> Kaskım kırıldı lan. <laughs> Acımadın mı Deniz? O kask acımadın mı?
Yok.
Adam Herobrine gibi etrafta geziniyor. Al işte çubukla vuruyor.
Kızılcık çopası bu.
Neyse gel yanıma. Videoyu bitirelim, ondan sonra ben senin işini halledeceğim. Gel gel. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz, izleyip beğendiyseniz burayı terk et.
F bire bas, F bire bas.
Evet arkadaşlar, bizi izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.